Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Şimdi sizlerde Killshot diye bir oyunda, dur size göstereyim. Şuradaki gördüğünüz gibi Kill Shot yazıyor. Bu oyun bir silah oyunu. Bir askerleri öldürmeye, düşmanları öldürmeye çalışıyoruz. Şimdi onu size hilesini göstereceğim. Şimdi Google Play Store'umuza bir girelim. Telefonunuza rootlamanıza gerek yok. JSON Editor yazıyorsunuz. Üstteki sarı böyle parantez, tırnaklı parantez bir şey. Şimdi bunu yüklüyoruz. Bu bir yüklensin. Hemen. Evet arkadaşlar, yüklendi. Şimdi şunları ben bir sileyim. Hatta şunu da ben bir sileyim de. Şöyle yeniden gireriz. Şöyle JSON Editor'a girelim. Open File. Bekleyin arkadaşlar, bir sorun çıktı. Hemen onu düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen döndüm. Sorun bu. Ben bu Kill Shot diye bir tane oyunu işte dediğim oyunu yeni yüklemiştim. O yüzden bunda bir görevler vardı falan filan, onları yap dedi. Şimdi bir JSON Editor'a gidelim. Olmazsa artık. Hı, tamam. Oldu. Şimdi aşağı iniyoruz. Current Balance diye sonunda da JSON var. Buraya basıyoruz. Premium'a 6 tane 9 yazıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi Premium yazdık. Regular'a da yazalım. Regular'a da 7 tane yazalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ondan sonra Medal'e de 9, 9, 9. Şimdi burada dosya gibi bir şey var. Yes. Şimdi çıkın arkadaşlar. Şöyle. Şimdi telefonunuzu uçuş moduna bırakın.
Bir de açınlarda. Şimdi şunları bir silelim. Evet arkadaşlar, hilemiz olmuştur. Şimdi para ve altın. Para, altın ve bu yakalara takılan madalya şeyini, hilesini yaptık. Şimdi göreceğiz. Yükleniyor. Bir süre bekleyelim. Biraz kasabilir çünkü hile yapıyoruz ya. Ah, olmadı. Şimdi bir daha aynısını yapalım. Şöyle şunu bir kaldıralım. Tamam, open file dedik. Grant balance dedik. Şimdi buraya yazalım. 9 9 9 9 9 9. Ondan sonra regular 9 9 9 9 9. Ondan sonra medalyede sadece 9 yazmak zorunda değilsiniz. 8, 7, 6, 5 onları da yazarsınız, o sayılar çıkacaktır. Ne kadar yazdıysanız. Şimdi buraya yes. Şimdi şöyle şuradan uçuş modunu açıyoruz. Ondan sonra buradaki her şeyi sildikten sonra hile bu sefer olmuştur. Sakın Wi-Fi'nizi açmayın. Ben daha demin Wi-Fi'yi açtım. Gördüğünüz gibi hile olmadı. Wi-Fi'yi kapalı tutun. Uçuş modunu açtıktan sonra zaten Wi-Fi kendiliğinden kapanacak. Sakın Wi-Fi'yi açmayın, yoksa hilemiz olmaz. Şimdi oyunumuzu açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hilemiz oldu. Sağ üst köşeye bakarsınız hem altın hem para hem de yakaya takılan madalyalarımız var. Şimdi bir silah alalım güzel. Tamam, bu olur şimdi. Kendi Şöyle susturucumuzu bir takalım. Şuradan da silahın rengini değiştirelim. Tamam. Şimdi diğer silahımıza geçelim. Şöyle. Sonuncuyu da yapalım. Tamamdır. Mermimize bir bakalım. Şu mermiyi yapalım. Tamamdır. Şimdi ilerleyelim. Hemen oyunumuza geçelim. Şöyle. Gördüm arkadaşlar. Ah, kaçtı. Yenildik arkadaşlar, yapamadım. Evet arkadaşlar, bugünlük sizlerle Killshot'taki hilemizi yaptık. Diğerki videolarda görüşürüz. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.